Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Hulikal insanu min acel. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnnel cennete kı'anun. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh. İnnemâ cealet dâral âhirete mahallen li cezâi ibâdihil mu'minin. Li'enne hâzihi'd dâr lâ tesa'u mâ yuridu en yu'tiyehum ve li'ennehu ecelle akdârahum an en yücaziyehum fi darin la bekâe leha. Cife-i dünya değil, kerkes gibi matlubumuz, bir bölük ankalarız, kafı kanaat bekleriz. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Allah'ımız Kur'an-ı Azimuşşan'da insanı tarif ederken farklı cihetleriyle bize tarif eder, bizim farklı yönlerimizi zaman zaman bize hatırlatır. Hulikal insanu min acel. Bu ayeti kerimede sevgili Allah'ımız buyurur ki, hulika yaratılmıştır. El insanu bütün insanlar min acel, aceleden yaratılmıştır. Her insan aceleci matlubuna ulaşmak için bir an önce vaktin gelmesini, zamanın dolmasını, emelin husule gelmesini ister. Biz insanlar sorumluluklarımızı yerine getirirken tehir etmeyi, mükafatlarımızı isterken ise acele etmeyi biliriz. Maaşımızı, mükafatımızı, ikramımızı almaya geldiğimizde peşini ama iş görmeye geldiğimizde tehir etmeyi severiz. Bu her ne kadar insan fıtratında böyleyse, İslamiyet bize bunun aksini emreder ve tavsiye eder. Onun için sorumluluklarını, namazını, orucunu, ibadetini, Kur'an talimini ve kıraatini, dersini, tesbihini durmadan sonraki günlere tehir eden insanlar için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkesin anlayacağı açık bir tehditte bulunur. Helekel müsevvifun buyurur.
Sorumluluklarını, bugünün dersini, bugünün vazifesini, bugünün ibadetini yarına tehir edenler, öbür güne tehir edenler, bir türlü hayatında onlara yer vermeyi beceremeyenler şimdiden kendini helak oldu bilsinler buyurur. İnsanoğlu vazifelerini, sorumluluklarını hem Allah'a hem de kullara karşı olan borçlarını tehir etmek ister, tecil etmek ister. Ama biz mükafat varsa, ödül varsa, maaş varsa çalışmadan ay başında ona sahip olmak isteriz. İnsan fıtratı böyledir. Ama Allah Celle Celaluhu bize bu alemde bir mümin olarak sorumlulukları bu dünya hayatındayken vakti vaktine yerine getirip mükafatların tümünü, kamilini, kusursuzunu, eksiksiz olanı ve baki olanı ahirette vermeyi vaat etmiştir. Şimdi Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde niçin sevgili Allah'ımızın kullarının peşini sevdiklerini bilmesine rağmen, peşini arzulamalarını bilmesine rağmen niçin imanın, ameli salihin mükafatını tümüyle bu dünya hayatında bahşetmeyip belki iman ve ameli salihin mükafatını kamilen ahiret hayatına tehir ettiğini bize iki sebeple anlatıyor. İnnemâ ceale dâral âhire. İnnemâ ceale. Allah ancak şunun için eddâral âhirete, ahiret hayatını mahallen li cezâi ibâdihil müminin. Mümin kullarını mükafatlandırmak için Allah Celle Celaluhu bu dünyayı işaret etmemiş. Bu hayatı işaret etmemiş. Ölümden sonrası olan ebedi hayatı niçin mükafat mahalli kılmıştır? Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun indinde mümin çok kıymetlidir. Ne kadar günahkar olursa olsun bir müminin üzerine üşüşen, bütün her yönüyle onu istila eden ama zahiri ilahlar, ama enfüsi ilahlar her birerlerine hayır deyip de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilen, şirkten, küfürden, inkardan, Allah'a şeytan gibi isyandan kendisini muhafaza edebilen ve avucunda kor parçasını tutmaktan daha zor hal aldığı zamanlarda bile ben her şeyden vazgeçerim ama inancımdan vazgeçmem, imanımdan vazgeçmem. Ben Müslümanlığımı, ben kitabımı, ben peygamber sevdamı asla pazarlık konusu yapmam diyen insanlar Allah nezdinde o kadar kıymetlidir ki büyüklerin ifadesiyle lev küşife nurul müminil asi, lev küşife nurul müminil asi letabbaka beynes semai vel ard buyurulur. Eğer bu dünyada Allah'a samimiyetle iman etmiş, Allah'a Allah'ın istediği gibi, İslam'ın çizdiği esaslar muvacehesinde amentü demiş, Kul huvallahu doğru okumuş, doğru anlamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği iman şartlarına amentüm demiş. Bir Yahudi gibi değil, bir Hristiyan gibi değil, bir laik gibi değil, bir komünist gibi değil. İslam'ın bir kısmını kabul edip bir kısmını reddeden akılsızlar gibi değil. Ben Kur'an'a inanıyorum ama şeriatı kabul etmiyorum diyen zır cahiller gibi değil. Bilakis Allah ve Resulü ne buyuruyorsa baş üstüne, ben de gideceğim bir gün taş üstüne diyerek musalla şuuruyla imanı eksiksiz tasdik eden, imanı eksiksiz muhafaza eden bir kul. Ondan sonra imanını zayi etmemek şartıyla, kaybetmemek şartıyla, imana muhalif bir düşünce ve akım içerisine kapılmamak şartıyla dünyanın bütün günahlarını haram olduğunu bilerek, kabul ederek işlemiş olsa ki biz buna mümin ama asi mümin diyoruz. Günahkar mümin diyoruz. Kardeşlerim, çok önemli bir hususu aklımızdan çıkarmayalım. Bir Müslüman bir mesele hakkında nefsinin arzuladığı, şeytanın kendisine sürekli telkin ettiği bir haramı işleyecekse, haramı haram bilerek, haramı haram kabul ederek bir günahı işlemek 100.000 kez o haramı helal kabul ederek işlemekten daha evladır. Tekrar söylüyorum. Bir Müslümanın ama nefsine yenik düşerek, ama dünyevi menfaatlerin peşinden giderek, ama şeytanın dediklerine kulak vererek, ama acziyetinden sebep bir haramı yapmaya karar vermiş veya yaptığı bir haramdan vazgeçemiyor.
Ama buna rağmen haramı haram olarak kabul ediyor, Allah'a isyan olarak kabul ediyor, gözyaşını içine akıtarak yine de o harama mağlup oluyorsa, bu hal haramı haram kabul ederek o harama devam etmek, haramı helal kabul ederek o haramı işlemekten 100.000 kat daha iyidir. Çünkü ikincisi, bir haramı helal kabul ederek, bazı teviller, bazı söylemlere sığınarak, bazı mazeretlere, lüzumsuz zaruretlerin ardına sığınarak, İslam'ın kabul edeceği zaruretler müstesna, bir haramı helal kabul ederek yapmaya başlarsa o insan dinden çıkar. Haramı helal görmek yahut bir haramı bir gerekçe olmadan, bir delil olmadan haram iddia etmek insanı dinden çıkarırken binlerce günah işleyip günahı günah bilmek, günah olduğunu kabul etmek insanı asi kılar ama dinsiz kılmaz, imansız kılmaz. İşte iman o kadar büyük bir cevherdir ki Allah indinde paha biçilemeyen bir kıymettir. İşte onun için İslam alimleri der ki iman bu dünyada hiçbir şeyle alınıp satılamayacak kadar kıymetlidir. Dünyanın en zengin insanı, en zengin Müslüman çıkıp inanmayan evladını, kendi yolundan gelmeyen evladını Müslüman yapmak için bütün malını seferber etse, çocuğu için, evlatları için, eşi için, sevdikleri için Süleyman mülküne sahip olup onların hepsini tasadduk etse bile iman satın alamaz. Tıpkı Ümeyye bin Halef'in Mekke'nin en zenginlerinden olmasına rağmen ahadun ahad diyen Bilal'in imanını satın alamadığı gibi. Bilal'i inancından her türlü dünyevi teklifle vazgeçiremediği gibi imanı ne satın alabilirsiniz ne de satabilirsiniz. Allah indinde bu kadar kıymetli olan bir iman için deniliyor ki lev küşife nurul müminil asi. Bütün günahları işliyor, bütün günahlara devam ediyor ama Rabbin haram dediği şeylere haram demekten içtinab etmiyor. Yanlış yaptığını kabul ediyor. Allah'la pazarlığa girişmiyor. İmanın nuru velev ki asi bir müminin, günahkar bir müminin, elinden şarap şişesi düşmeyen bir müminin imanının nuru üzerindeki perde açılıp bütün aleme teşhir edilse لَطَبَّقَ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, vallahi yerin ve göğün arasını öyle bir tenvir eder ki, öyle bir aydınlatır, öyle bir donatır ki güneş bile, ay bile, yıldızlar bile onun yanında karanlık kalır, görünmez olur diyorlar.
Fema zannuke bil müminil muti'. Peki itaatkar, Rabbinin her dediğini yapmaya hazır, sorumluluklarını yarına tehir etmeyen, bugün denileni bugün yapan, seve seve yapan, Allah'ın her cilvesine tebessüm eden itaatkar bir kulun imanı için ne dersiniz? Onun imanı sadece bu dünyanın gök ve semasının arasını aydınlatmaz, o kıyamet gününde de ona bir nur olur. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri müminin imanını anlatırken Sırat Köprüsü'nden geçen müminlerin halini misal verirdi. Bir mümin Sırat Köprüsü'nden geçerken cehennem oradan her geçeni ama küfrü ama günahları sebebiyle yakmak istediğinde Allah Celle Celaluhu tarafından cüz ya mümin fe inne nurake atfa'el lehbi, cehenneme böyle dedirtilerek müminin nurunun cehennemin ateşini söndüreceği ifade edilmiştir. Cüz ya mümin, cehennem Allah'ın emriyle imanı olan bir mümin imanıyla oradan geçerken ona şöyle hitap eder. Ey mümin, korkma, sırattan korkusuzca geç. Fe inne nureke, senin bu iman nurun atfa'e lehbi, ne demirleri, ne çelikleri, ne kalbi çelikten daha katı, küfründen dolayı hiçbir nasihat işlemeyenleri eriten ateşimi senin nurun söndürdü. Cüz ya mümin, huzurla geç, emniyetle geç. Fe inne nureke, senin iman nurun atfa'e lehbi, benim ateşimi çoktan söndürdü der. İman karşısında cehennemin ateşi söner. Velev ki asi olsa bile iman cehennemi bile titretecek bir kudrete, bir kuvvete, bir değere sahiptir. Allah onun için mümin kulları kastederek buyurur ki, Buhari hadis-i şerifte "A'dettu li'ibadiye salihin." Ben salih kullarım için, benim söylediklerimi yapmaya çalışan mümin kullarım için hazırladım. مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ. Ma öyle nimetler hazırladım ki مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ. Hiçbir göz bu dünyada öyle bir nimet görmemiştir. Ve la üdünün semi'at. Hiçbir kulakta böyle bir nimet tarifi görmemiştir. Ve la hatara ala kalbi beşer. Hiçbir beşerin kalbine ilhamla şiirlerini nazma döken şairlerin, Bir karıncayı bile binlerce tasvirle anlatabilen edebiyatçıların, belagatçıların hiçbirinin kaleminin mürekkebinin kafi gelmeyeceği, dilinin kelimelerinin yeterli olmayacağı, fesahat ve belagatlarının kifayet etmeyeceği kadar güzel nimetler hazırladım ben mümin kullarım için buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Allah gözün görmediği, kulağın işitmediği, gönlün ve zihnin tasavvurundan aciz kaldığı nimetler hazırlamışsa demek ki bir mümine Allah Celle Celaluhu çok değer veriyor demektir. Şimdi Allah indinde, Allah katında bu kadar değerli olan müminlerin mükafatını Allah Celle Celaluhu bu dünyada vermiyor. Niçin tamamını bu dünyada bahşetmiyor? Tabii ki müminlerin ibadetlerinin, müminlerin imanının, murakabesinin, rabıtasının, sadakatinin, mücadelesinin, çilesinin gönül huzuru olarak bu dünyada bir lezzeti vardır. Allah'ın bu dünyada bazı şeyleri tattırıp ibadetten lezzet aldırması, ahiret hayatında kabul olunuşunun müjdesidir. Bunlar vardır ama hiçbir şekilde bu dünyada vaat edilen bütün nimetler müminin önüne konulmuyor. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bize niçin iman ehli kulların mükafatlarının bu dünyada peşinen verilmediğini soruyor ve bunun cevabını bize anlatıyor. Kardeşlerim, baki olanın ikramı da bakidir diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.